Bu soğuk kahvemizin türü budur yani. Dökülmesi olmaz, tat vermez. Şöyle. Evet arkadaşlar,
Oh.
Yakup abi kör mü lan acaba?
gerçekten şöyle.
Ya ondan değil Hayrettin. Kalanı da böyle yalayacak.
Abi o kalanıyla yapacağım bir şey var mı masaya?
Yani yalatacak mısın masayı?
Onu bakacağız abi. Bittikten sonra şöyle döküyoruz.
Yalnız programda yalarım diye bir şeyle gelmedim. Ben yalamam söyleyeyim.
Hayır ama sen yapacaksın.
Şöyle abi. Gördüğünüz gibi bu şekil. Abi bez varsa getirin.
Şunları at da yere dökülmez.
Dökülmez. Şöyle.
Kalsın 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 tamam.
Bir dakika. Evet.
Kalsın kalsın kalsın.
Şöyle. Şimdi bunu iyice karıştırıyoruz.
Hı.
Tam içindeki tozlar hepsi eriyor. Ondan sonra tat veriyor.
Bu şimdi ice cafe mi oldu abi?
Bu soğuk kahve abi.
Hayır.
Bu soğuk kahve.
Ice coffee.
Anlamıyorsun ha. Soğuk.
Ice coffee İngilizcesi.
İngilizce bilmiyorum abi.
Pardon abi.
Ice değil.
Şöyle.
Soğuk'un İngilizcesi ice mı?
Abi şöyle istersen bir dağıtayım abi.
Kahve şek de olabilir. Milkshake gibi salladı ya.
Şöyle. Dayı buyurun.
<laughs> Dayı buyurun. <laughs>
Bende de çarpıntı yapıyor. Kalp var bende.
Öyle mi?
Evet.
Ben kahveye karşıyım.
Ay.
Buyur abi.
İshal var, ishalim var benim.
Tadına bakayım.
Olsun abi, sen bir tadına bak.
Çok emek verdim bize vallahi bakayım.
Ama iyi gelir diyorlar.
İyi gelir abi.
Sen de bak abi. O kadar emek verdi adam. Ayıp.
Şöyle. Başka pet bardağı var mı abi?
Evet. Gerçekten de soğuk.
Bence canınız varsa kaçın kurtulun.
Buradan başlayalım. Al abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Yakup abi hep böyle içinde beyaz beyaz kalmış, içmeyin arkadaşlar, yapamamış.
Efendim? Hayır, bir bakın abi.
Yo bak. Bak seyirciye göstereceğim bir iki tane. Bak. Yalan mı? Baksana. Karıştıramamış.
Bir dakika. Bakayım abi.
Bir dakika. Adamın işine engel olma abicim
Evet ya.
Abi o köpük zaten.
sen ya. Adamın tarzı o ya.
Ya neresi köpüğü?
Adamın tarzı o. İçinde tortu bırakıyor.
Kaç kişi öldü abi bugüne kadar?
Abi bugüne kadar kimse ölmedi.
Abi sen kahvenle meşhur değilsin ama değil mi?
Kahveyle meşhuruz.
Yapma ya.
Tabii.
E niye Tostçu Yakup diyorlar?
Evet.
Tost yapıyorum. Tabii.
İmamlık kariyerinden başka her şeyle isim yaptın herhalde.
Tost yapabilir misin abi şu anda?